Tekrardan merhaba arkadaşlar. iki bin on sekiz İlkbahar Arapça Y D S sorularının onuncu sorusuyla karşınızdayım. Şıklara bakıyorum değerli arkadaşlar. Bizlere bir bağlaç sorulmuş. Aslında bilen için çok kolay bir soru. Hatta dokuzuncu soruda bunun bir değişik formunu çözmüştük arkadaşlar. Bakınız soruyu okuyalım. Aşağıda detaylı anlattım şıkları arkadaşlar. Şıklara daha sonra bakalım. Es-sehâ'u vel-atâ'u mefâhîmu gayru muktesiratin alel mâl. Fakat yani ben burayı okur okumaz arkadaşlar bakınız gayru yine olumsuzluk ifadesi, fakat veya fehasb gelir demiştik önceki soruda hatırlayacaksınız. Virgül, bel, innema yahut lakin gelir. Bakınız önceki soruda beli sordu. Burada innemayı sormuş. Yarın bir gün size lakini sorar. Fakatı yahut fehasb kaldırır değerli arkadaşlar. İkisinden birini sorar. Yahut burada herhangi bir olumsuzluk ifadesi sorar değerli arkadaşlar. Buraya tabii ki de innema gelecek değerli arkadaşlar. Teşmelu el adide minel umur ve sulukiyat. Tercüme edelim. Cömertlik ve ihsan sadece parayla sınırlı olan değil, aynı zamanda birçok durum ve davranışı kapsayan kavramlardır diye tercüme ediyoruz arkadaşlar. Bakınız şurada mefahim kelimesinin birinci sıfatı, daha sonra şurayı ikinci sıfatı yaptık değerli arkadaşlar. İktasara ala çok önemli bir fiildir, bir şeyle sınırlı olmak. Cömertlik ve ihsan kavramlardır. Nasıl kavramlar? Sıfatı geliyor. Sadece parayla sınırlı olmayan, innema aynı zamanda birçok durum ve davranışı kapsayan kavramlardır diye tercüme ediyoruz arkadaşlar. Gayru önemlidir. İsmi fail ve ismi mef'ulün önüne gelerek olumsuzluk yapar değerli arkadaşlar. Şemile yeşmelu kapsamak demektir. Mef'ulünü direkt alır. Bunun eş anlamları ihteva ala, intava ala, iştemele ala. Bunların her biri mef'ulünü ala harfi ceriyle alır. El-adid min önemlidir. El-adid birçok ne? Mini beyaniye ile açıklaması geliyor arkadaşlar. Çok defa Y D S'de gelmiştir. Şu mini kaldırıp bu harfi ceri sorabiliyor. Buraya adid yahut kesir gelebilir arkadaşlar. Bu tarz ifadeleri Ö S Y M sormayı çok seviyor arkadaşlar. Şimdi şıklarımızı şöyle aşağıda detaylandırdım arkadaşlar. Beynema nedir? İken anlamına gelir. İki şekilde kullanılır. Bakalım. Tetehaddes Emrika an hukukul insan beynema tuaridu hukukal Filistiniyyin. Bima'na fi hin. Burada gördüğünüz gibi zıtlık bağlacı olarak kullanılır. Amerika insan haklarından bahsederken Filistinlilerin haklarına karşı çıkıyor. Gördüğünüz gibi insan haklarından bahsetmesi iyi bir şey. Pozitif. Filistinlilerin haklarına karşı çıkması olumsuz bir şey, negatif. Gördüğünüz gibi zıtlık belirtir arkadaşlar. Ayrıca beynema iki şeyi karşılaştırırken de kullanılır. Yine böyle zıtlık anlamında değerli arkadaşlar. Şöyle düşünün. Arapçayı severken Türkçeyi sevmiyor. Burada da taban tabana zıtlık var arkadaşlar. Yani her zaman bu anlamda zıtlık olarak kullanılır. İkinci kullanım yine iken anlamında zaman zarfı olarak beynema ene sairun ra'eytu hadisen fit tariq. Yolda yürürken bir kaza gördüm diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi haythuma, haythu ve ma'nın birleşiminden gelir değerli arkadaşlar. Şart edatıdır. Her nerede anlamına gelir ve muzari fiille kullanılır. Burası şart cümlesi, devamında cevap cümlesi gelir. Her iki fiili muzari cezmeder arkadaşlar. Buyurunuz okuyalım. Haythuma teksur sila'u tenhafiz el es'ar. Her nerede mallar çok olursa fiyatlar azalır. İnnema bel anlamındadır değerli arkadaşlar. Genellikle cümle kalıplarla kullanılır. O yüzden onu yazmadım. Bu cümle kalıpları artık ezberlediniz değerli arkadaşlarım. Tıpkı bel anlamında gelebiliyor. Fehasb buradaki fakat yerine gelebilir. Çok kullanılmaz değerli arkadaşlar. Böyle cümle kalıplarla fakat yerine fehasb gelerek kullanılır. O yüzden onunla da örnek vermedim. Hatta'ya bakalım. Hatta'nın birçok kullanımı vardır arkadaşlar. Modern Arapçada karşınıza gelebilecek en önemli kullanımları bakınız buraya yazdım. Buyurunuz detaylandıralım. Sehirne hatta saatin müteahhiretin minel leyl. Burada ila anlamında kullanılmış arkadaşlar. Gece geç saatlere kadar uykusuz kaldık, sabahladık diyebiliriz değerli arkadaşlar. İntazarat tullabu hatta haraca reisul cami'a. Burada ila en anlamında kullanılmış arkadaşlar. Ya mazi fiille gelir ya muzari fiille. Muzari fiille gelir ise nasb eder değerli arkadaşlar. Öğrenciler dekan çıkıncaya kadar, çıkana kadar beklediler diyebiliriz değerli arkadaşlar. Safara ilel garbi hatta yettali'a ale tedavvurat. Gelişmelere vakıf olmak için batıya yolculuk yaptı diyebiliriz. Burada key, likey, li anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Muzari fiilin önüne gelerek nasb eder. İttala'a ala vakıf olmak anlamlarına gelir değerli arkadaşlar. Ma in hemmel lussu bil firar hatta gabada aleyhi şurtiyyu. Ma in cevabında hatta gelir değerli arkadaşlar. Zaman zarfıdır. Ar armaz anlamlarına gelir. Nasıl tercüme yapıyoruz? Hemme bi harfi ceriyle kullanılır. Niyetinde olmak demektir. Hırsız kaçmaya niyet eder etmez polis onu yakaladı. Gabada ala Y D S'de çıkmış bir kelimedir arkadaşlar. Yakalamak, tutuklamak anlamlarına gelir. Len usellimehu dirhemen hatta lev ca'e bi nefsihi. Burada şart olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Ve in anlamında zıtlık belirtir değerli arkadaşlar. Bakınız, ona bir dirhem bile teslim etmeyeceğim, vermeyeceğim. Vermemesi nedir? Negatif. Hatta lev, se bile, sa bile. Kendisi gelse bile, kendisinin gelmesi pozitiftir. Zıtlık belirtir değerli arkadaşlar.
Teahhara fin nevmi hatta ennehu lem yesteygiz lil amel. Burada liderecetin enne anlamında kullanılmış paralellik belirtir arkadaşlar. Bakınız uykuda gecikti. Yani uykuya geç daldı. Öyle ki işe uyanamadı. Uykuya geç kalması negatif, işe gidememesi, uyanamaması negatiftir değerli arkadaşlarım. Umarım izah edebilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmeye değin. Kendinize harika bakınız.